Kuranı Kerim'de sırat köprüsü var mıdır, yok mudur? Alınan ruhlar kabirde midir yoksa semada mıdır?
Evet. Kuranı Kerim'de sırat köprüsü var mıdır, yok mudur? Kuranı Kerim'de sırat köprüsü vardır. Ama ismi sırat köprüsü değildir. Cehennemdeki yol diyor Allah. Cehennemin içinden geçen yol. Sizden hiç kimse yoktur ki o cehennemin içindeki yoldan geçmemiş olsun dedi. Peygamberler de buna dahildir. Herkes oradan geçecek. Cehennemin içinde yol. Evet, sırat köprüsü deyince alimlerimiz de onu izah etmiş. Tabii kendine göre izah etmiş. Yanlış anlaşılmış yalnız. Kılıçtan keskin, kıldan ince, köprü değil, öyle değildir. Cehennemin içinden geçen yol. Resulullah Efendimiz o yolu tarif etti. Herkes oradan geçmeyene kadar cennete gidemez. Mutlaka cehennemin içindeki o yoldan, o sırat zaten yol demektir. O yoldan geçmesi gerekir. Cehennemlik ameller cehenneme, cennetlik ameller cennete gider buyurdu. Mesela biri Subhanallahi ve bihamdihi derse cennete bir ağaç dikmiş olur. Aynı şekilde bir günah işlediğinde o da cehenneme gidiyor. Tevbe etmediği günahları eğer dünyada yaşarken sıkıntı çekip af olmazsa onlar, o tövbe et, etmezse o günahlarından, yanlışlarından, bir de kıyamet yerinde o günahlarının sıkıntısını yaşar, af olur, temizlenir. O yoldan geçerken, sırattan geçerken zahmet çekmeden gider. Eğer buna rağmen eğer af olmadıysa o günahlar, hala varsa, günahları o yoldaki cehennem yolunda, yolun kenarına dizilmiştir dedi. Onu bekliyor. Onun günahları o cehennem yolunda, sıratta onu bekliyor. Geçerken onu yakalıyor. Hatta Resulullah Efendimiz tarif etti. Böyle e, iri başlı dikenler vardır Arabistan'da, onun gibi. Böyle onu tutuyor, yakalıyor. O ondan kurtulmaya çalışıyor. Kurtuldukça, kurtulmaya çalıştıkça bir kısmına daha bulanıyor böyle. Dikenlerin içine giriyor gibi. Ya da başka hayvanlar suretinde oradadırlar. Mesela insanlara eğer böyle insanların dedikodusunu yapmış, gıybetini yapmış, onlara laf atmışsa, köpek gibi havlamış demektir. Bu ameli köpek suretinde yolun kenarında onu bekliyor. Gelince o ne kadar insanları incittiyse, nasıl incittiyse aynı şekilde o köpek de ona saldırır ve onu ısırır.
Isırırken bir de cehenneme doğru çekiyor. Eğer oradan düşerse cehenneme düşer çünkü. Cehenneme yuvarlanmış olur. Çok şiddetli bir korku yaşar orada. Onun cezasını çektikten sonra yoluna devam eder. Başka günahları varsa aynı şekilde yolda o günahları da onu karşılar. Evet, Resulullah Efendimiz sıratı böyle tarif etti. Hiç kimsenin yaptığı yana kar kalmıyor yalnız. Özellikle söyledim biraz önce, eğer insanlarla ilgiliyse affa uğramıyor. Ya hak sahibi hakkını helal eder, hakkından vazgeçer, isterse bir kelimeyle gıybetini yapmış olsun. Bir kelimeyle onu kırmış olsun. Haksızlık etmiş olsun. Evet, kardeşimizin diğer sorusu, ruhlar nerededirler? Mezarlıkta mı? Haşa, öyle olur mu? Ruhlar Allah'ın huzuruna gider. Bir alem vardır. O aleme giderler. O alem yukarıdan aşağı doğru, cennetten cehenneme kadar geniş ve büyük bir alemdir. Aynı zamanda onun adına sur deniyor. İsrafil'in üfleyeceği sur da o surdur. Ama bütün alemleri içine alıyor. Böylesine büyük bir sur. Eğer ölen cehennemlikse, cennetlikse yukarıda durur. Yukarıdan cennet görünür. Cenneti seyreder, gideceği yeri seyreder. Giden eğer ölen cehennemlikse aşağıdadır. Çünkü cennet en yukarıda, cehennem en aşağıdadır. O zaman aşağıda olur, cehennemi seyreder. Bu da azap olarak ona yeter. Bununla beraber eğer ruhun çok farklı bir hali vardır, öldüğü yerle de oradan bağlantısı kesilmiyor. Orayı görebiliyor, seyredebiliyor, bakabiliyor oraya. Bağlantısı kesilmiyor orada. Evet.